Tamam biz alırız. Sen tamam. Emir abi heh. Onlar nerede abi? Bir dezenfekte olacak. Bakanlıktan çıkmadan alabildim.
Çok da yakın oturmasınlar bu şeyden dolayı, koronadan dolayı.
Abi bu yandaki gençlerin de
Bir, bir koltuk boş, bir koltuk dolu oturacaksınız. Yan yana oturmayın.
Senin mi? Onların
Karşıya değil mi? Bir kişi de karşıya otursun.
Bir kişi de karşıya otursun.
Bir kişi de şu hanımefendinin karşısına otursun.
Yelek de giyelim.
Ortaya bırakalım.
Orada lastik maske almayalım sen değil mi?
Bu maske uyasın İsterseniz iki dakika falan biraz daha bakalım.
Ha, o
Tamam.
İstersen Bakan Bey, bugün siz mi çalışıyorsunuz? Tamam. Keçiören Gençlik Merkezi'ne gelecek Bakan Bey şimdi bilginize. Genel müdürüm. Sen bana yeter ki iş söyle. E yaptıralım onu da genel müdürüm. Siz bana gönderin, ayıp ediyorsunuz. Genel müdürüm nasıl olur? Tamam, tamam genel müdürüm, saygılar.
Eren abi tank var.
Neyse, çalışması biraz saçma olacak şeyde. Şu an konuyla alakası.
Memnun musun? Maşallah. Çok güzel ama ya. Güzel bir, yani benim beklediğimden çok daha güzel olmuş burası.
İl Sağlık Müdürlüklerine götürdük Sayın Bakanım.
İçeride var şey yapalım.
İçeride şimdi orada bir mizansenimiz var.
Peki, hadi bakalım.
Aynı zamanda Yeni Mahalle kendisi yapıyor. Olmayan genç merkezlerden arkadaşları yönlendiriyoruz buraya, çalışıyorlar.
Ya total kapasitemiz kaç günlük? Gerçekçi söyleyin ama.
Günlük eğer
Arkadaşımız size anlatacak Sayın Bakanım kesim işlemini.
İsim Tuğçe Nur.
Tuğçe Nur, evet.
Hangi okul?
Ben Kırıkkale Üniversitesi'nden mezunum.
Hangi bölüm?
Uluslararası İlişkiler yüksek lisans yapıyorum.
Bravo. Nerede?
Ankara Üniversitesi Gazetecilik Fakültesi'nde.
Maşallah.
Şu malzemeleri birleştirdikten sonra kenarlarını ovalleştiriyoruz ki kullanım esnasında insanları rahatsız etmesin.
Bu kullandığımız malzemenin ne olduğunu biliyor musun? Şu plastiğin. Gayret işler elle övünür derler. Yani malzeme çok önemli. Bravo. Malzeme eksiğimiz olmaması da sevindirici. Tebrik ediyorum. Evet.
Şöyle yapıştırıyoruz.
Ee, önce sosyal medyada gördüm Sayın Bakanım. Biz neden üretmiyoruz gençlik merkezlerinde?
İki. Devam mı?
Yüksek lisans yapıyorum.
Hadi maşallah. Sen?
Feza Çirakçıoğlu Erciyes Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu. Spor yöneticiliği yok, mezunum.
Devam mı?
Geliştirdim.
Hadi bakalım maşallah. Siz?
Nuran Çelikler, e, Afyon Kocatepe Üniversitesi Rekreasyon Bölümü mezunuyum.
Devam. Tamam.
Kızılay'da, Kızılay'da mı görev alıyordunuz? Ben sosyal yöneticiyim. Sınıf ve sınıfta beraberdik. Evet.
Evet. Tamam mı?
Her şey doğru Sayın.
Alan var. Oldukça doğru.
Şimdi çıkarabiliriz Sayın Bakanım. Orada bir çakma işlemi yapacağız. Buraya okey.
Tamam mı? Eyvallah. Selim miydi?
Evet.
Efendim şu parçayı yapıştıracağız.
Tamam tamam.
Nasıl?
Yok yok tamam sıkıntı yok.
Bu incelik iyi mi Tuğçe?
Evet evet gayet iyi.
Evet, gençlik merkezlerimiz biliyorsunuz ülkemizin dört bir yanında gençlerimizin hem kişisel gelişimleri hem kariyerlerine yönelik çalışmaları hem sportif anlamdaki faaliyetlerine destek veren birimlerimiz ve bu anlamda hakikaten çok ciddi bir ivme yakaladığımız bir çalışmanın da e, neticelerini aldığımız bir çalışma grubumuz. Tabii ki gençlik merkezlerimizin kültür, sanat, bilim, spor pek çok alanda yaptığı çalışmalar ve bununla birlikte biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında gönüllülük faaliyetleri kapsamında kazandığımız ivme, gelinen aşama apayrı bir boyuta ulaştı. Ve gençlik merkezlerimizi verimliliğini artırarak, katılımı daha da çoğaltarak ve gençlerimizin kendilerini gerçekleştirme, bu anlamda kapasitelerini, potansiyellerini ortaya koyma yolunda pek çok güzel örneği, pek çok önemli, anlamlı çalışmayı her geçen gün gözlemliyoruz. Hepimizin malumu, dünyanın yaşadığı süreç, koronavirüs salgını nedeniyle ülkemizin de hamdolsun tüm kurumlarıyla çok güzel bir şekilde yönettiği bir süreç söz konusu. Bunu hep birlikte görüyoruz, yaşıyoruz. Bu bağlamda da gençlerimizin bu konudaki duyarlılığı, sürece hassas bir şekilde katılımı ve bu konuda katkı sağlama isteği bizleri de hem heyecanlandırıyor hem mutlu kılıyor. Bu çerçevede biliyorsunuz maske noktasındaki ihtiyaç, dünyanın, sadece ülkemizdeki değil, dünyanın ihtiyacı göz önüne alındığında arkadaşlarımızla birlikte başlattığımız maske yapımı hakikaten çok güzel bir boyut kazandı. Bugün de biliyorsunuz Keçiören Gençlik Merkezimizdeki arkadaşlarımızla bu konuda bir araya geldik. Tamamen gönüllü gençlerimize, seksen bir ilimizde gerçekleştirdiğimiz bu faaliyetle gençlerimiz bu mücadelede biz de varız diyorlar. Her anlamlı mücadelede oldukları gençlerimizin bu varlığıyla, kendilerini ortaya koydukları bu çalışmalarla gurur duyuyoruz. Gençlerimize her anlamda iftihar ediyoruz. Bu yapılan çalışmada bu iftiharlardan, iftihar vesilelerinden bir tanesi. Ben gençlerimizi tebrik ediyorum. Canı gönülden kutluyorum. Ve inşallah günlük kapasite şu an itibariyle beş yüz olarak hedefleniyor. seksen bir ille hesapladığımızda günde kırk bin kapasiteye var. Başlangıç aşaması olması itibariyle bir takım hesapları revize etmek gerekirse günlük yaklaşık şu an itibariyle yirmi beş otuz bin arası hedefimiz var. Ve bunu en kısa zamanda inşallah hem süreci daha verimli hale getirerek ve hem de bu süreçteki aşamaları zenginleştirerek, kuvvetlendirerek yeni gönüllü gençlerimizle inşallah rakamları artıracağız. İnanıyoruz ve biliyoruz ki inşallah bu salgını bugüne kadar başarılı bir şekilde yönettiğimiz gibi ülke olarak gençlerimizle, milletimizle, dayanışma ruhuyla, tedbirle, sabırla, duayla inşallah üstesinden en güçlü şekilde geleceğiz ve millet olarak güçlü yarınlara, aydınlık yarınlara birlikte yürümeye devam edeceğiz. Ben bu anlamda başta değerli gençlerimize bu anlamlı maske çalışması nedeniyle, bu gönüllü kendilerini, gönüllerini ortaya koyan bu güzel çalışma nedeniyle teşekkürlerimi sunuyorum. Ve inşallah yine onlarla beraberliklerimiz devam edecek. Bu çabayı daha güçlü kılma adına da desteklerimizi de tabii ki gençlerimize sağlayacağız her alanda ve insanlığa katkı sunma anlamında. İki gün eşit olan ziyanlıdır ilkesiyle üreterek, katkı sağlayarak ve faydalı olarak yarınlara yürüyeceğiz.
Tamam mı?
Bir saniye efendim. Teşekkürler.
O ne üretiyor şimdi?
Epey yükseldi efendim. Plastik aksamı üretiyor işte Sayın Bakanım.
Şu plastik aksamı üretiyor.